Sayın Başkanlar, Sayın Yönetim Kurulu, değerli Divan Kurulu, Aa, sabahtan beri burada hayretler içerisinde yapılan konuşmaları takip ediyorum ve gerçekten çok üzülüyorum. Yani herhalde bende bir hata var. Çünkü benim derdim ve problemim Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin başarısı. Ben, ben Fenerbahçe'nin son dönemlerde sekiz senedir şampiyon olmaması beni çok rahatsız ediyor. Tahmin ediyorum ki hepinizi de rahatsız ediyor. Ama biz bu konuyla ilgili teşhisi koyup nasıl çözümleneceğini, nasıl bir çare bulunacağını konuşmamız lazım burada. Yani ben sadece divan kurulunda yirmi beş yılını aşmış üyelerin ne çay içeceğini, ne kahve içeceğini, havuz parasının ne olacağını konuşmanın ötesinde daha ciddi şeyler konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Ee, kusura bakmayın, yani yaklaşık iki gündür uyku uyumadan geldim bu toplantıya. Çok önem veriyorum çünkü divan kurulu toplantılarını ve keşke Aziz Bey de gelip divan kurulunda daha evvel bunları bize söylüyordu. Keşke Aziz Bey de yöneticileri de gelip görüşlerini basın yoluyla değil burada net bir şekilde konuşsalar, anlatsalar ve bir bilgi verseler bize. Demokrasiyi burada hep beraber yaşasak bunu çok arzu ederim doğrusunu isterseniz. Şimdi müsaade ederseniz ben kendi konuşmama geçeceğim ve elimden geldiği kadar okumaya çalışacağım. Çünkü on saatlik uçak yolculuğunun beş saatinde yazımı yumuşatmaya çalıştım ben. Çünkü hakikaten çok üzülüyorum. Zaman zaman da sinirleniyorum. Bunu bazen sosyal medyada da paylaşıyorum. Her defasında da eğri mi yaptı, doğru mu yaptım diye çok tereddüt ediyorum ama içimden geçenleri ben söyleyemediğim zaman rahat edemiyorum arkadaşlar. O yüzden müsaade ederseniz metne bağlı kalarak konuşmamı yapmak istiyorum. Çünkü daha fazla şeyler söylemek de istemiyorum. Sayın Başkan, Haziran iki bin on sekizde hepimizin için, hepimizin içinde büyük bir umutla başkan seçildiniz. Hatta öyle ki seçilmenize yalnız Fenerbahçeliler değil, Galatasaray ve Beşiktaşlılar, hatta ve hatta Trabzonlar da çok sevindi. Sadece futbol dünyası için değil, tüm memleket için bir umuttunuz. Atatürkçü olmanız, eğitiminiz, kurumsal düşünmeniz ve ailenizin bugüne kadar bu memlekete katkıları hepimiz için bir umuttu. Ancak bu güzel imajı kendi ellerinizle ve inadınızla yıktınız. Önce çoğunluğu kulübü tanımayan, sporun içinden gelmemiş ve sadece sizin talimatınızla hareket eden bir yönetim kurulu kurdunuz.
Seçimden sonra bir planınız, bir stratejiniz var zannettik. Daha önce Arsenal'de çalışmış olan Comolli ile Fenerbahçe'nin bir futbol aklı oluşturacağını umut et, umduk. Ancak ilk hatayı Aykut Kocaman kararıyla yaptınız. Ben Aykut Hoca ile çalışmamanızı eleştirmiyorum. Ama günlerce Fenerbahçelilerin karar vermediğiniz için Fenerbahçelilerin Aykut Kocaman gitsin mi kalsın mı tartışmasını yaptırarak hem kulübü hem de hocayı yıprattınız. İlk senede yanlış bir kadro kurdunuz. Bunun en basit ispatı ise o dönemden sadece dört futbolcu kadromuzda şu an. Bir de döndünüz kulüpte yardımcı antrenörlük yapan Aykut Hoca'nın yardımcılarını dedikodulara inanarak uzaklaştırdınız. Aynı şeyi Volkan Demirel ve Dirar'ı kadro bırakarak da yaptınız. Sonra çok ilginç bir biçimde Volkan Demirel'e özür diletip üçüncü sezonunuzda futbol takımına hoca yapıp bir sene sonra tekrar yolladınız. Dirar'ı ise kadro dışı bıraktıktan sonra affedip iki bin on dokuz yılında biten kontratını üç yıl uzattınız. Sonra da her sene kiralamak için veya satmak için çaba sarf ettiniz, uğraştınız. Hep büyük konuştunuz. Ersun Yanal talebinde bulunan taraftara önce siz benim vizyonumu anlamamışsınız dediniz. Bir sonra, bir sene sonra da kendisiyle sözleşme yaptınız. Sonrasında da en ufak bir başarısızlıkta hiçbir hocanın arkasında durmadığınız gibi onun da arkasında durmadınız. Diğer hocaların da ne Erol Bulut ne Emre Belözoğlu hepsinin arkasından konuşulanlara inanıp daha da doğrusu dedikodulara kapılıp ayrılmalarına sebep oldunuz. Hep hatayı başkalarında ararken kendinize ve etrafınıza bakmadınız. Bugüne kadar dokuz hoca değişti. Onlarca futbolcu geldi. Söz verdiğiniz hiçbir şeyi yapmadınız. Ne tesisleşmede ne takımı ve kulübü profesyonelleştirmede başarı sağlamadınız, sağlayamadınız. Futbolcuları da teknik direktörleri de başarısızlıkların sorumlusu olarak taraftarın önüne attınız. Hiçbir zaman bir lider gibi çalışamadınız. Diğer spor branşlarında da aynı hatayı yaptınız. Futbolda üç buçuk sene, senede dokuz hoca değiştirirken basketbolda da üç hoca değiştirdiniz. Rol model olması gereken Allah başımızdan eksik etmesin dediğiniz Obradovic'i de yolladınız. Ben bu sudan içeceğim, müsaadenizle buraya su koyulursa çok faydası olur esasında.
Ayrıca futbolda Vitor Pereira gibi çalıştığı her kulüpte, kulüpte problem yaratan, yıldız futbolcularla anlaşamayan ve hatta bir sene Fenerbahçe'yi çalıştırıp performansı ortada olan bir hocayı takımın başına getirdiniz. Sonunda onunla da dahi, onunla da ilk yarıyı bitiremeden yollarımızı ayırdınız. Ama geldiği gün sizinle telefonda tartıştığımız her konuda ne yazık ki haklı çıktım. Bu seçim sonrası hoca değil siz hedef olursunuz demiştim. Nitekim hepimiz şu anda sizi suçlu görüyoruz. Transferi hep eksik ve yanlış yaptınız. Önce Komali'ye, sonra da menajerlik şirketlerine Fenerbahçe'yi teslim ettiniz. Takımın ya sol beki olmadı, ya sağ beki ya da santraforu olmadı. Sağ açığı olmadı, sol açığı olmadı. Tam üç sene bu takımın stoperi yoktu. İdari konularda da kulüpte garip şeyler oluyor. Max Kruse'ye hayatının kumarı oynuyor dedikten sonra çok yüklü bir tazminat ödeyerek, ödeyerek anlaştınız. Zeiss isimli futbolcunun transferi için Hollanda'da bir şirkete para kaptırdınız. Şimdi çok merak ediyorum. Bu konularla ilgili kulüpte çalışan profesyonellere ve ilgili yönetim kurulu üyelerine ne tipte bir yaptırımda bulundunuz? Bunlar Koç Holding'de olsaydı, kendi çalıştığınız grupta olsaydı bunları grup aynı grupta tutmaya devam eder miydiniz? Herkes bas bas bağırıyor. Kulüp hem futbolda hem basketbolda menajerlik şirketinin elinde diye bir sürü işe yaramaz futbolcu transfer ettiniz. Oynamadan gittiler. Hadi onu geçtim. Birçok futbolcu transferinde teknik direktör olmadan yaptınız. Sayın Başkan, bu kulüpten Korkner diye bir futbolcu geçti. Top oynamadan ayrıldı. Falet diye bir futbolcu alındı. Bunlar şimdi böyle hatırladığım yüzlerce, yüzlerce diye özür dilerim, onlarca isim var. Kimsenin kullanmadığı problemli oyuncuları kulübe maliyeti ucuz diye transfer ettiniz. Sonra hepimiz başımıza bela oldu. Bu takıma Pamela Anderson'ın sevgilisini transfer ettiniz. Adil Rami'den beklentiniz neydi sizin? Bir de dönüp futbolcular ve teknik direktörler Fenerbahçe'ye ve Türkiye'ye gelmek istemiyorlar diyorsunuz. Geleceği olan hiçbir futbolcu dört senede dokuz hoca değiştiren takıma gelmez. Hiçbir teknik direktör de böyle hocasının arkasında durmayan yönetimin olduğu kulüpte, kulüpte çalışmak istemez. Gelenler ya işsiz ve sorunludur ya da kariyerlerinin sonundadır. Bu söylediklerim son dört senede yaşadıklarıma küçük birer örnek. Tahmin ediyorum salonda her birinizin aklında başka örnekler de vardır.
Sayın Başkan, siz bizim için bir umut, Fenerbahçe için bir kurtuluştunuz. Size hep yardımcı olmaya çalıştım. Etrafınızdaki arkadaşların sizi yanlış yönlendiriyorlar diye düşündüm. Yüz yüze konuşarak ya da mektuplarla, bir iki kere de telefonla konuştuk, size anlatmaya çalıştım. Hatta zaman zaman haddini aşan tartışmalara yaşadık. Ama burada tek amacım size yardımcı olurken Fenerbahçe'nin başarıya ulaşması içindir. Dört sene, dört sene sonunda görüyorum ki problem ne yazık ki sizsiniz. Her şeyi çok bildiğini, çok iyi bildiğinizi ve tek başınıza kulübü yöneteceğinizi zannediyorsunuz. Ancak yaşananlar bize aynı hataların tekrarlanacağını gösteriyor. Altı sene beraber çalıştığınız ve sadece seyrettiğiniz, gene tüm uyarılara rağmen müdahale etmediğiniz eski başkanımızın sonrasında karşı karşıya kaldığımız mali sorunlardan hiç şikayet etmeyin. Çünkü tüm geçmiş yönetim kurulu üyeleri gibi bu yaşananlardan siz de sorumlusunuz. Ve üstelik de ibra edildi Sayın Başkan. Kulübün beklediği liderliği, birleştiriciliği ve en önemlisi profesyonel yönetimi siz de ve ekibinizde göremiyoruz. Ağır karar veriyorsunuz ve sonrasında eleştirdiğiniz sosyal medyaya kapılıp kararlarınızın arkasında duramıyorsunuz. Son seçimde size altı bin kişi oy verdi. Bu altı bin kişinin verdiği bir mesaj, esasında bu seçimin verdiği bir mesaj vardı. otuz beş bin üyenin sadece altı bini size oy verdi. O da Aziz Bey eğer o konuşmayı yapmasaydı birkaç gün evvel bu altı bin rakamını da bulmakta çok zorlanırdınız. İnsanlar size destek olmak için gelip verdiler bu oyu. Oysa burada dikkat etmeniz gereken şey yirmi dokuz bin üye sizin yönetiminizi onaylamadığı için gelmedi seçimlere. Sizin Fenerbahçeli olduğunuza ve Fenerbahçe'yi çok sevdiğinize eminim. Ve gene kendi bildiğinizi yapacağınıza düşünmeme rağmen son bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Genel kurul kararı alın. Mart'ta seçime gidin. Mutlaka başka adaylar da çıkacaktır. Fenerbahçe'nin artık kaybedecek zamanı yok. Taraftarın sabrı kalmadı. Başlangıçta tüm ülkenin umudu olan siz, sosyal medyada ve sokakta yapılan yakış, yakış, size yapılan yakıştırmalar benim gibi size zamanında inanan herkesi çok üzüyor. Sizin duymadığınız sorumluluğu ben duyuyorum ve sizi tekrar genel kurul kararı almaya davet ediyorum. Tarihte en başarısız Fenerbahçe yönetimi olarak geçiyorsunuz. Ve bu konuşmamdan sonra muhtemelen daha da hiddetleneceksiniz. Ancak kızmanız gereken kişiler ve e, kişiler etrafınızda yaptığınız hatalar için sizi uyarmayan, kendileri için Fenerbahçe'yi kullananlar ve ne yazık ki yanlış seçimler yapan şahsınızdır.
Umarım bu sözlerim sizi kamçılar ve doğruya yönlendirir. Hiç sanmıyorum ama uygulamalarınız değişir ya da yanlış yaptığınızı, bu işin sizinle olmayacağını anlarsınız. Bugüne kadar hep Fenerbahçe'yi bu kadar seven, madden destek olan başkanı değil, başkanın huylarını değiştirelim diye çok uğraştım. Çok konuştum. Ancak şu anki, şu an ne yazık ki benim umudum kalmadı. Benim ve arkadaşlarımın umudu kalmadı. Dün İngiliz basını Löw ile anlaşıldığını yazdı. Sun gazetesinde bir haber çıktı dün. Uçakta dikkat ederken okudum. Ee, doğru mu bilmiyorum. Ancak başkanlığa devam ederseniz umarım diğer teknik direktörlere vermediğiniz desteği kendisine verebilirsiniz. Arkasında durursunuz. Ve umarım yanınızda sizi doğru yönlendiren insanlar olur ve onları dinlersiniz. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.